S. L.
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Merhaba Selena.
Biliyordum, biliyordum işte sonunda.
Leyla'nın sana söylemek istediği bazı şeyler varmış.
Seni dinliyorum Leyla'cığım.
Özür dilemekten vazgeçtim. Yanlış bir şey yaptığımı da düşünmüyorum.
Ne?
Evet, kendinize dikkat edin.
İnanmıyorum ya. Niye böyle yaptı anlamadım.
İşte bu. İşte bu belgeyle sonunu getirdim senin Selena. Yaktım çıranı. Ben bu filmle Oscar bile alırım ayol. Ay Grammy, Emmy, Henny, Tony hepsini toplar götürürüm vallahi. Hollywood grevi mrevi vız gelir tırıs gider.
Hala Hades'in sihirinin etkisi altında kızlar, o yüzden.
Ne güzel sahneye özür dileyecekti. Ve her şey eski haline dönecekti, ne güzel.
Ona biraz daha zaman tanımamız lazım kızlar. Her şey düzelecek, söz veriyorum. Ben sadece Leyla'ya zarar vermek istemiyorum.
Ya da onun bize zarar vermesine.
Merak etmeyin, her şey düzelecek. Şimdi benim gitmem lazım. Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz Selena. Hadi gidelim Nazlıcığım.
İşte bu. Her şeyi kaydettim. Artık elimde kesin belgeler var. Yaktım çıranı Selena. Yaktım, mahvoldun sen. <laughs>
Vermemek için hemen bir kağıda isimlerimizin baş harflerini yazayım da güzel olsun. Evet. Evet. Sanayi S, Fitnat F. Evet oldu. Fitnat Hanım bunu anlayacaktır. Ama insan da aşkını daha güzel ifade edemez ki. S, F. Neyse artık gideyim de Fitnat Hanım Hanım da gelsin, ona olan aşkımı görsün. Gideyim.
İşte bu. İşte bu kaset. Bu kaset aynı zamanda bir uzaylının dünyadaki ilk gerçek görüntülerini içeriyor. <laughs> Yaktım seni Selena. Artık bu dünyadan defolup gideceksin. Ve ben de senden sonsuza kadar kurtulacağım. Şimdi gel. Gel benim güzel meleğim. Gel benim nur yüzlü çocuğum. Sayende harika bir iş hallettim. Bu kaset var ya bu kaset. İnan ki yavrum, bana bir kamyon dolusu para versen bu kadar mutlu olamazdım. Tabii sen sayende çektim bu kaseti. Sen olmasaydın asla çekemezdim. Canım benim, gel seni bir öpeyim güzel çocuğum. Ah şu güzelliğe bak. En sevdiğim ezik sensin bir tanem benim. Yarın büyük gün. Bu kaseti yarın bütün basın mensuplarına izleteceğim. Ve Selena'nın foyasını ortaya çıkartacağım. Artık bu dünyada barınamayacak. Herkes onun uzaylı büyücü olduğunu görecek. Ve de Burak Bey sonsuza kadar bana kalacak. <laughs> Ama bu kaset çok değerli. Onun için bu kaseti şimdi kasaya kilitliyorum.
Uf, ben böyle bir şey yapmakla doğru bir şey mi yapıyorum acaba?
Ee, neme lazım değil mi çocuğum? Çekmeceye falan koyarım, çalınır malınır. Hiç böyle bir riski göze alamam. Bu kaset çok değerli, çok önemli.
Ya ne yapıyorum ben? Kafam iyice karıştı.
Ne oldu hayatım? Senin bir şey canın mı sıkkın?
Aa yok. Yani ben öylesine bir şeyler düşünüyordum.
O kadar derinlere dalmışsın ki. Dünyayı mı kurtaracaksın yoksa?
Yok canım. Ya ben kim, dünyayı kurtarmak kim?
Belli mi olur?
Burak Bey, Burak Bey. Ee, merhaba. <clears throat> ee, şey, ben mesajınızı aldım.
Mesaj mı? Ne mesajı?
Ee, şey, o mesajı canım işte, beyli feyli olan.
Feyli beyli olan mı? Ee, pardon ama anlayamadım Fitnat Hanım. Daha açık konuşsanız.
Ha. <laughs> ben ben anladım durumu, çaktım, merak etmeyin. E neyse artık daha müsait olduğunuz bir zamanda konuşuruz Burak Bey. Ben sadece bir teşekkür edeyim dedim. İyi günler.
Fitnat ağam hediye ettiğim kolyeyi aldı mı acaba? Almıştır tabii. Kağıdı da almıştır. Sevinmiş midir? Bence sevinmiştir. Niye sevinmesin ki? E ben onu seviysem o da beni sevidir. Kalp kalbe karşı derler ya ondan. <laughs> Ah ah. Fitnat ağam aşkıma bir karşılık verse o gün bütün katı komple benim olurdu ha. <laughs> Allah Allah.
Çöpleri topluyordum. Çöpün var mı?
Var, az bekle verem.
İyi bak, iyi bak. Şurada bir şey görüyorum.
Bu ne oğlum? Nereden çaldın bunu lan? Nereden çaldın bunu?
Ne çalması be? Fitnat Hanım'ın çöp kutusunun içinden çıktı. Demek ki sevmediği istemediği bir kolyeymiş ki fırlatıp çöpe atmış. Oh, oh.
Çöpe atmış ha?
Evet, fıncıtıp çöpe atmış. E, kağıdı da onun yanına fırlatıp atmış.
Allah Allah.
Evet.
Acaba neden beğenmedi?
E, aman canım, nesini beğensin ki bunun? E, Bu, bu ancak ineklerin boynuna asılır be. Hmm.
Altın kolye mi alsaydım ki? Tüh. Keşke altın kolye alsaydım.
Evet.
Evet.
E, e, hadi biz işimize bakalım. Hadi.
Evet.
Evet.
İşimize bakalım.
Evet.